Arkadaşlar merhaba, iki bin yirmi dört Y K S serüvenine hazır mısınız? Sizler için kısa bir kamp tanıtımı hazırladım. Nasıl yol alacağız, içeriklerim nasıl olacak, M E B'in özellikle T Y T'deki kazanımları neler, bunları konuşacağım. Hadi gelin başlayalım ama başlamadan hemen önce kısaca ben size kendimi tanıtayım. İsmim YouTube kanalında da gözüktüğü gibi Felis arkadaşlar. Gazi Üniversitesi biyoloji mezunuyum. E, mezun olduktan hemen sonra Gazi Üniversitesi'nde bir yüksek lisans yaptım. Sonrasında çeşitli araştırmalarda ve projelerde yer alarak Hacettepe Tıp Fakültesi Tıbbi Biyokimya'da yüksek lisansımı tamamladım. E, kanser biyolojisi çalışıyorum. İnşallah bundan sonraki serüvenlerde de aynı alan üzerinden ilerlemeye devam ediyor olacağım. Ee, uzun bir süredir de öğretmenlik yapıyorum çeşitli kurum ve kuruluşlarda. Ankara'da yaşıyorum. Yarışmaya katılanlara başarılar diliyorum ve hemen Y K S programımız nasıl olacak onu konuşmaya dönüyorum. iki bin yirmi dört Y K S serüveninde ilk olarak T Y T içerikleriyle başlayacağız. Gereksiz hiçbir bilgiyle yorulmanıza gerek yok. Çünkü Milli Eğitim'in belirlemiş olduğu kazanımlar ortada arkadaşlar. Ve bu kazanımlar üzerinden Ö S Y M size çeşitli sorular soruyor. Ben de konuların içerisinde kazanımların sonunda size Ö S Y M bu konuyu nasıl sormuş şeklinde, e, içerikler hazırlayacağım. Ve her konunun içerisinde Ö S Y M sorularını görmeniz mümkün. Ve ardından yine aynı şekilde A Y T içerikleriyle karşınızda olacağız. Sınav son düzlüğünde de konu tekrarları, sınav sorusu çözümleri ya da çeşitli kaynaklardan ya da kendim, e, yazdığım ve, e, öğrencilerime, e, sunduğum sorular üzerinden sizlerle konu tekrarları yaparak serüveni tamamlamış olacağız. Umarım güzel bir yıl, güzel bir Y K S dönemi bizi bekliyor olur. T Y T konuları neler? T Y T'de soru dağılımı nasıl? Şöyle bir bakalım. Şimdi T Y T konuları içerisinde canlıların ortak özellikleri, canlıların temel bileşenleri, hücre ve organelleri, madde geçişleri, canlı sınıflandırması, hücre bölünmeleri ve üreme dediğimiz mayoz, mitoz, eşeyle eşeysiz üreme, kalıtım ve ekosistem ekolojisi olmak üzere aslında totalde sekiz başlıktan oluşan bir T Y T içeriği görüyor olacaksınız siz de bu kanal içerisinde. E, canlıların ortak özelliklerine baktığımızda iki bin on sekizde soru yok arkadaşlar. on dokuzda bir gelmiş, iki bin yirmi ikide bir soru gelmiş. Temel düzeyde sorular bunlar. Canlıların temel bileşiklerine baktığınızda iki bin on sekizden iki bin yirmi bire kadar her yıl soru gelmiş ama iki bin yirmi ikide gelmemiş. Hücre ve organelleri özellikle, e, iki bin yirmiden beri popüler olan, e, işte Golgi ile ilgili, kofulla ilgili, merkezi kofulla ilgili şeklinde öncül vererek sorduğu sorular var Ö S Y M'nin. Madde geçişleri çok uzun bir zamandır gelmemiş gördüğünüz gibi, gelebilme ihtimali yüksek olan içeriklerden birisi. Canlıların sınıflandırılması her yıl mutlaka ki bir soru. İşte omurgalılarla ilgili, memelilerle ilgili, e, kuşlarla ilgili ya da kuşların genel özellikleriyle ilgili.
Yine bölünme ve üreme dediğimiz mayoz, mitoz, eşeğli, eşeysiz üremeden mutlaka her yıl bir soru görüyorsunuz. Kalıtım mutlaka ki her yıl bir soru. Ortalama şu iki bin yirmi iki bin yirmi iki bandında hep X'e bağlı kalıtım üzerinden sorulmuş olan sorular var. Ve ekosistem ekolojisi de her yıl bir soru. Genellikle işte biyoçeşitlilikle ilgili, kilit türlerle ilgili, e, temel kavramlarla ilgili bazı sorular soruyor Ö S Y M. Benim de videolarımda göreceğiniz sıralama ve içerikler aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle bir dokuzuncu sınıf konularının M E P kazanımlarına baktığımızda genelde de T Y T içeriklerinin ana sorularının geldiği, e, alan aslında dokuzuncu sınıf. onuncu sınıfta sadece biliyorsunuz ki mayoz, mitoz, eşeğli, eşeysiz ve X'e Y'ye bağlı otozomal kalıtımlar gördünüz. E, dokuzuncu sınıfın kazanımlarını şöyle bir tarayalım. Şimdi ilk üniteniz, e, biyoloji ve canlıların ortak özellikleri. E, özellikle canlı cansız kavramını, e, size liseye başladığınız ilk günlerde anlatıyorlar. İşte biyoloji nedir, biyolojinin canlılıkla olan ilişkileri nedir? Bunun dışında en önemli içerik canlıların ortak özelliklerinden geliyor. E, ve çeşitli işte hücresel yapıdır, beslenme, solunum, boşaltım vesaire gibi bir sürü içerik sayacağız. Bunlar diyeceğiz bütün canlıların ortak özellikleridir. İkinci konunuzda canlıların yapısında bulunan temel bileşikler var. Siz bunu önce inorganik sonra da organik bileşikler sırasıyla görüyorsunuz okulda ya da e, çeşitli kurum ve kuruluşlarda. E, baktığımızda yine su, mineral, asit, baz ve tuzların canlılar için önemli konuşuyor olacağız. Yine minerallerin önemi ne, nerelerde ne işlevler üstleniyorlar bunu konuşacağız. Ardından karbonhidratlar, lipidler, proteinler, nükleik asitler, enzimler, enzimlerin görevleri ve enzimlerin yapısıyla beraber çalışma prensipleri önemli bir soru kaynağınızı oluşturuyor. Yine D N A, Ö S Y M son üç yıldır D N A ve R N A'nın özelliklerini sıklıkla soruyor arkadaşlar. Hem T Y T bazında hem de A Y T bazında D N A'nın özelliklerini ya da diğer nükleik asit türevli moleküllerin özelliklerini görmeniz mümkün. Bunun dışında A T P'nin yapısı, hormonların yapısı, proteinlerin yapısı dan türevlenerek işte çıkan bazı örnekleri anlatacağız ki iki bin yirmi üç T Y T, pardon iki bin yirmi üç A Y T'de de size şunu sordu. Hormonlar ve enzimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortaktır dedi. Yine hormon ve enzimlerin karşılaştırmasını yapacağız. Çünkü biliyorsunuz ki bazı hormonlar amino asit ya da protein yapılı. Bu yüzden de enzimlere benzeyen özellikleri var. Vitaminlerin genel özelliklerini konuşacağız. Yağda ve suda çözünen vitaminler diyeceğiz. Yine besinlerdeki karbonhidratların, lipidlerin ve proteinlerin bir deney düzeneği üzerinde nasıl tespit edilebildiğini konuşacağız. Buradan çok soru yazıyorlar. Gerek test kitaplarınızda gerek denemelerinizde e, bu soru kalıbını çok görüyorsunuz. Ve tabii ki de enzim aktivitesine etki eden faktörleri konuşacağız. Yine enzimatik deneyler, deney tüplerini sorularınızda, denemelerinizde sıklıkla göreceksiniz.
Ardından hücreyi konuşacağız arkadaşlar. Hücreyi ayıracağız. Prokaryotik hücrelerin özellikleri, ökaryotik hücrelerin özellikleri olarak. Yine ökaryot hücrelerin yapısı ve bu yapıyı oluşturan kısımlar kısmı bizim için önemli. Yine her denemede, her kaynağınızda görebileceğiniz özelliklerden biri. Prokaryot ve ökaryot iki hücre karşılaştırıldığında hangisi ortak olarak bulunur, bulunmaz kalıbı Ö S Y M'nin de sevdiği bir kalıptır. Bunun dışında hücre örnekleri mikroskop üzerinde nasıl gözüküyor? Hücrelerin birbirinden ayırt edilmesini sağlayan temel özellikler neler? E, hücre içi işbirlikleri, organizasyonlar, e, eğer hücre içerisinde bir e, sorun ya da problem meydana gelirse e, bunun olası yan etkilerini konuşuyor olacağız. Özellikle kanserleşme ve kanser hücrelerini konuşuyor olacağız. Hücre zarından madde geçişleri ve madde geçişleri ile ilgili yazılmış olan deneysel kalıpları çok konuşacağız. Bir işte e, yarı geçirgen zar modelinde bir U borusu içerisinde size bazı e, sorular soruyor ve bu soruları özellikle bu kanal üzerinde göreceksiniz. Denemelerinizde de sıklıkla gelen soru tipidir. Bunun dışında biyoloji laboratuvarında kullanılan temel araç ve gereçler neler? Ö S Y M bazen e, işte size patlayıcıdır, yanıcıdır vesaire gibi ya da işte atıyorum bir beherdir, bir pipettir gibi e, görseller veriyor. Buna göre hangisi yanlıştır diye de sorabiliyor. Çok nadir olarak görüyoruz ama yani hiç gelmez diyebileceğimiz bir alan ya da bir konu başlığı değil. Çünkü kazanımda da öğrencinin biyolojik malzemeleri tanıyor olması gerekiyor diyor. Hücre zarından madde geçişini etkileyen faktörlere bakacağız. İşte yüzey alanıdır, konsantrasyondur, sıcaklıktır gibi ve bunlarla ilgili kontrollü deneyleri yine konuşuyor olacağım. Sonrasında canlılar dünyası dediğimiz aslında canlıların sınıflandırılmasını e, görüyor olacağız. Canlıları sınıflandırırken hangi bilim adamları, hangi yaklaşımları, işte homolog organlar, analog organlar gibi e, farklı ölçüt ve yaklaşımları tartışacağız. Ardından canlının çeşitliliğindeki değişimler, nesli tükenmek üzere olan canlılar hakkında kısa bir konuşma yapacağız. Yine canlıları isimlendireceğiz. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem kategorileri üzerinde. Hatırlarsınız Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye kodluyordunuz ya da çeşitli farklı kodlamalar yapıyordunuz. Yine en önemli bilim insanı olan Linne'yi konuşacağım. Linne'nin sınıflandırılması Ö S Y M'nin sevdiği alanlardan birisidir. Sonrasında canlıları hiyerarşik kategoriler üzerinde sınıflandıracağız ve sınıflandırmamız bittiğinde diyeceğiz ki virüsler bu sınıflandırma basamaklarının hiçbirinde bulunamıyorlar. Çünkü bir hücre yapıları yok. E, hücresel yapıları olmadığına göre bunları bambaşka bir grup üzerinde sınıflandırmalıyız diyeceğiz. Başka bir başlık açarak orada virüsleri konuşacağız. Virüslere karşı alınacak önlemleri konuşacağız. Yine genetik mühendisliği alanında virüslerin nasıl kullanıldığını konuşacağız. E, yakın geçmişte de zaten kovid on dokuz pandemisini Hepimiz yaşadık, gördük, canlı şahidiyiz. E, o zaman virüsleri yine kovid on dokuz üzerinden empati yaparak özelliklerini aklımıza yazmaya çalışıyor olacağız. Hemen sonrasında hücre bölünmelerini konuşacağız. Hücrelerin bölünmeleri, üremeleri ya da gelişme basamakları nasıl oluyor? Neden böyle bir basamak sistemi olduğunu konuşacağım. Yine e, hücresel olarak bölünme evrelerinde interfazın önemini vurgulayarak mitotik evreler üzerinde duracağız. Ardından mitoz diyeceğim, mayoz diyeceğim, eşeyli üreme ve eşeysiz üreme diyerek buradan nereye geçeceğiz? Kalıtıma geçeceğiz arkadaşlar. Kalıtımın genel ilkeleri diyerek Mendel'i konuşacağız. Mendel ne yapmak istemiş? Mendel'in amacı ne? Mendel neden bezelyeleri seçmiş sorusuna cevaplar getireceğiz. Ardından monohibrit, dihibrit kontrol çaprazlamaları, eş baskınlık ve çok allellik üzerinde özellikle kan gruplarını konuşarak e, kalıtımın aslında giriş kısmını bitireceğiz. Fakat şunu unutmayın, eksik baskınlık gibi e, durumlar kesinlikle müfredatınızın kazanımları içerisinde yok arkadaşlar. Eşeğe bağlı kalıtımı konuşacağım, hemofiliyi, renk körlüğünü konuşacağım, eşeğe bağlı olan ama bu sefer X'te değil de Y'de taşınan hastalıkları konuşacağız. Soy ağacı çaprazlamaları yapacağız ve akraba evliliğinin önemini vurgulayacağız. Ardından da varyasyon kaynaklarına aslında şöyle bir ben sadece tanımını yapacağım. Çünkü mutasyon çeşitleri vesaire müfredatınızın kazanımları içerisinde yine yok. Ama ne var? Biyolojik çeşitlilik var. Biyolojik çeşitliliğe neden olan faktörlerin hepsini konuşuyor olacağız. Ve T Y T'nin son konusu olan ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları konuşacağız. Aslında e, en uzun diyemeyeceğim ama e, benim hep derslerimde de tanımladığım masal saati kısmı ekosistem ekolojisi. Çünkü az çok ülkenizi tanıyorsanız, az çok gündemi takip ediyorsanız, belgesel izlemeyi de seviyorsanız bazı çıkarımları çok rahat yapabilirsiniz. Biz popülasyon, komünite ve ekosistem dediğimiz yapılar üzerinde uzun uzadıya duracağız. Gördüğünüz gibi sonrasında çok farklı ekolojik ve e, güncel olan çevre sorunları var. Bunları aynı e, belgesel saati gibi, bir masal saati gibi oturup dinlenmek için izleyeceğiniz videolar olacak. E, ve işte ekolojik ayak izi, su ayak izi, karbon ayak izi gibi durumları konuşacağız. Türkiye'de nesli tükenme tükenme e, tehlikesiyle karşı karşıya olan ya da nesli tükenmiş olan hayvanları konuşacağız. Gen bankalarının önemini konuşacağız ve biyoçeşitliliği korumak için ne yapmamız gerekiyor? Biyokaçakçılığa karşı nasıl durmamız gerekiyor? Güncel olan sorunlarımızı konuşacağız. Arkadaşlar T Y T içeriğiniz uzun gibi gözükse de aslında kısa ve basit. Ama temel kavramları öğrendiyseniz, temel kavramlarda probleminiz yoksa temel kavram üzerinden yazılmış olan her soruya doğru cevap vermekten başka şansınızın olduğunu düşünmüyorum. Bu sebepten dolayı her zaman şunu söylerim. Temel içerikleri bilen, temel kavramları bilen bir öğrencinin deneysel ya da yeni nesil bir soru yazılsa bile o soruya yanlış cevap verme lüksü yok arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoyla artık T Y T kampına başlıyor olacağız. T Y T kampında ilk olarak canlıların ortak özellikleri diyeceğim. Sonrasında da e, bilimsel e, basamaklar var. Bu bilimsel basamakları çok kısa bir videoda konuşacağım. Çok önemli değil ama bazen denemelerinizde ve test kitaplarınızda özellikle bağlı değişken, bağımsız değişken, hipotezdir, teoridir gibi şeyler görüyorsunuz. Bunların özelliklerinin ne olduğunu, nasıl bir bilimsel basamak içerisinde biz e, çalışmalar yapıyoruz, onu konuşacağım ve sonrasında da organik bileşikler, inorganik bileşikler diyerek ana ve temel yere giriş yapacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.